Efendim, bankaların promosyon yarışını fırsat bilen dolandırıcılar gözünü şimdi de emeklilere dikti. Bakın, sahte kısa mesajlarla, SMS'lerle promosyon teklifi vererek linke tıklamanızı sağlayan bu sahtekarlar bu tuzakla banka hesaplarınızı boşaltabiliyor.
Güveniyor muyuz? Tıklıyor muyuz?
Tabii ki hayır.
Bakıyorum maalesef.
Maalesef. Peki tıkladığınız oluyor mu?
Maalesef oluyor.
Emekli vatandaşlarımız aman dikkat, bir tıkla kişisel verilerinizden, bilgilerinizden olabilirsiniz.
Bankaların promosyon oyunu iyice kızıştı. Bunu fırsat bilen dolandırıcılarsa bu oyunu kullanmaya kalktı.
Promosyonunu hak kazandınız. 30 bin lira promosyon ödeyeceğiz. 40 bin lira promosyon ödeyeceğiz diyorlar. Bunların hepsi tuzak SMS'ler.
Mesaj yoluyla geliyorsa orada mesajın uzantısı var zaten. Harf değişiklikleri oluyor.
Bankaların promosyon yarışı dolandırıcıların hedefinde.
Dolandırıcılar yüksek promosyon teklifli mesajlarını sahte SMS ve sosyal medya linkleriyle emeklilere yolluyor. İşte o mesajlara inanan emeklilerse ne yazık ki dolandırıcıların ağına düşüyor.
Hem kişisel verilerini, bilgilerini ele geçirmiş oluyorlar hem de hesaplarını boşaltmış oluyorlar.
Ne olduğunu bilmek için tıklıyorum mecburen.
Ama çok tehlikeli.
Ama çok tehlikeli biliyorum.
İşte şu mesaja tıklayın, şu linke tıklayın, şuraya bilgi girin gibi bu tarz dolandırıcılıklara asla itibar etmesinler.